Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ranger. Bugünkü bölümümüzde eee, bu bir gameplay veya bir oyun tanıtımı falan değil. Bu bir çekiliş videosu. Tı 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 tı. Evet. Gördüğünüz gibi eee, bir çekiliş yapacağım. Klasik bir çekiliş. üç kişiye Dota iki vereceğim. Hemen şuraya girelim. Ee, benim şeyim nerede? Envantere buradan bakılmıyor muydu lan? Bak şuradan bakılıyor galiba. Steam'i çözemiyorum bu arada ya. Envanter burada. Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi Dota ikilerim var burada. Şu üç Dota ikiyi vereceğim birine. üç kişiye vereceğim, birine değil pardon. üç kişiye Dota iki dağıtacağım. Evet. Ee, bu arada evet. Bu arada da şey yapacağım. Şuradan random random nokta org'dan yapacağım çekilişi. Ee, benim için zor <laughs> olacak o kadar kişiyi yazmak. Gerçi fazlasını kişi tak e, şey olmaz. Katılmaz. Bilmiyorum. Şimdi kanalıma girelim. Gördüğünüz gibi burada kaç kişi, kaç abonem var? elli abonem var. elli aboneye ulaştım diye yapıyorum bu videoyu. Buradaki herkese çok teşekkür ederim, bu bana abone olan kişilere. Çok çok teşekkür ediyorum. Abone oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, videolarıma ilk önce şuradan bakalım bir de. Ee, görüntülemeye bakalım. iki yüz otuz iki görüntüleme var. Bunun için de gerçekten çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Bakalım videolarımız ne kadar izlenmiş. Genel bakışa da bakacağım hemen. Ee, dakika olarak yedi yüz on üç yedi yüz on üç dakika izlenmiş. Yani bu benim için çok iyi bir şey. Neden? Çünkü ee, nedir? Videolarım beş tane videom var alt üstü şu ana kadar. Ee, oyun yedi yüz on üç dakika izlenmesi de benim için çok iyi bir şey. Ee, ondan sonra bakalım. Printer Block e, yüz on bir, Shit Mod altmış beş, e, Call of Duty otuz sekiz ve e, Balcony Weapons. Niye böyle az kalmış ya, bunu az görüntülenmiş. Bakalım hatta ona. Neyse işte bunlar bu yedi dakika yine yok. Ortalama görüntülenme süresi işte bu kadar görüntülenmiş ortalama olarak. Hiç izlenmemiş bu Call of Duty. Beğenilmemiş galiba, bilmiyorum. Bunu şey yapacağım. Call of Duty'yi bırakabilirim, bilmiyorum. Ee, bu en çok mod tanıtımları izlenmiş. yedi dakika izleyen, yedi dakika ortalaması yedi dakika. Bence çok iyi. Neyse şu şeye geçelim hemen, kanalımdaki videolara geçelim.
Evet, videolarıma bakalım hemen. Ee, şu yo hepsi bu, bakalım bu video ne kadar izlenmiş merak ediyorum. Ee, elli dokuz görüntülenme, on beğeni, güzel, tamam. En çok beğeni şu yine Printer Block gelmiş. Printer Block yirmi bir beğeni gelmiş. Bu benim için çok iyi bir değer. Ee, evet, burada birkaç tane soru var. Bunları da videodan sonra hemen cevaplayacağım. Ee, cevaplamaya çalışacağım. Dediğim gibi yani üç tane Dota iki vereceğim buradan. üç tane Dota iki vereceğim. Şu üçünü vereceğim. Ee, bunun için yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece yani, e, bunun için sadece katılıyorum demeniz yeterli. Ee, abone olursunuz. Bilmiyorum yani. Abone olmak isterseniz olun. Ben zorlamıyorum. Çekiliş sonuçta bu. Ee, beğenin beğenmeyin umurumda değil. Ama üç kişiye vereceğim yani bu Dota ikiyi. İsterseniz abone de olmayın. Benim için sıkıntı, sıkıntı değil zaten. Bir çekiliş için abone olacaksanız hiç olmayın, daha iyi. Ee, abone de değilim bu arada. Videoyu beğen beğenmeniz umurumda değil. Yani sırf bir çekilişe katılmak için beğeneceksiniz, onu da yapmayın. Evet arkadaşlar, bunun, bu videomuzun sonuna geldik. beş dakikalık bir video olmak üzere. üç tane Dota iki vereceğim dediğim gibi son olarak. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.